Herkese merhaba. Her akşam saat yedide aklımızdaki kişiyle ilgili tek kart açıyoruz ya da herhangi tek soruluk bir çalışma yapıyoruz. Bu sefer cevaplar kitabımı elime aldım. İki tane cevap seçeceğim. Lütfen şimdi öncelikle birinci cevap mı sizin için geçerli, ikinci cevap mı? Bunu bir aklınızdan geçirin. Hemen sorunuzu sorun. Aklımdaki kişiyle ilgili merak ettiğim nokta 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 konuyla ilgili bir cevap istiyorum şeklinde niyetimizi alalım ve karar verin. Birinci cevap mı, ikinci cevap mı? Şimdi birinci cevap diyen arkadaşlarım için direkt cevabımı açıyorum. Bu geçici bir dönem dediği cevabımız. Evet, demek ki biraz sabırlı olmakta fayda var. İkinci cevabıma gelince, ikinci cevabı seçen arkadaşlarım için şu cevabı seçmeye istiyorum. Bu kadar ciddiye alma dediği cevaplar kitabımız. Evet, demek ki her şeyi çok da ciddiye almadan biraz daha geniş açıdan, biraz daha rahat olarak bakmakta fayda var. Görüşmek üzere.